Şimdi sana bazı sorularım var, tamam mı? Bazı sorularım var. Öncelikli olarak bana bak turşu. Beni seviyor musun? Beni seviyorsan gözlerini kırp. Beni sevmiyorsan gözlerini kırp bir tanem. Ama sen hiç kırpmazsan nasıl oynayacağız bu oyunu? O zaman şöyle. Ben iyi bir anne miyim? Ben iyi bir anneysem gözlerini kırp. E sen ancak kudurukluk peşindesin. Ben kötü bir anneysem gözlerini kırp o zaman. Oyun oynamak istiyorsan gözlerini kırp bir tanem. Oyun. Rızık istiyorsan gözlerini kırp. Rızık mama istiyorsan gözlerini kırp bir tanem. Hadi, hadi dostum yapabilirsin. Hadi bunları hep bak dün gece yapmıştın. Hadi, hadi. O zaman, e, o zaman kudurukluk istiyorsan gözlerini kırp. O zaman benim gitmemi istiyorsan gözlerini kırp. O zaman birazdan sana öpücük saldırısı yapacağım. Öpücük saldırısı yapmamı istemiyorsan gözlerini kırp. Bu resmen evet demek. O zaman sana öpücük saldırısı yapabilirim.